Çok beğendik. Yapandan, gelenden, gidenden Allah razı olsun. Kim onu kaldıracak olan?
Üsküdar Belediyesi.
Üsküdar Belediyesi mi? İyi halt edecekmiş. İyi halt edecekmiş. Pişman ediyor buna oy attığıma. Pişman ediyor. Çok çok destekliyorduk. Ama bunlar iyice delirdiler. Ayıp ayıp. Niye kaldırıyormuş? Bunda ne varmış ha bunda? Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Allah fırsat vermesin kötüye. Emekli maaşıyla geçinen insanız biz yavrum. Benim iki tane oğlum işe 1,5 senedir işsiz. Benim emekli maaşımla beraber biz peynir alıp da yiyemiyoruz. Güzel kızım. Yalan mıyım? Yani bir de belediye buna baş koyuyor. Belediye hani belediye ekmeği değil mi bu şimdi? E niye kaldırmaya uğraşıyor? Ha biz yemeyelim diye. E kendisi yesin gelsin terbiyesiz. Tövbe ya Rabbim ya Resulullah. Konuşturma beni hele. O da o kadar oy atıyık da ona göre çocuğumuz çoluğumuza bir kere bir Ramazan geleceği mi yardım ediyorlarmış bize? He? Bir kere etmişler mi? Bir kere kapımızı çalmışlar mı? He oy var mı? Gel. Oy var mı? Gel. Şimdiden sonra oy vermeyeceğim daha kızım. Hadi seni çok seviyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Onları da Allah yola getirsin. Hadi kızım hoşça kal. Bay bay.